Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün köpeğim Bıcır'ı tanıtıyoruz. Tasmasını çıkartayım ben.
Tasmasını.
Ay, tasması diyorum.
<laughs> Evet.
Sopa neymiş de onun adı sopa mıydı?
Evet. Sapını, sopasını. Hadi bakalım. Ay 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 havlıyor köpek. Niye atıverdin yere köpüşü?
<laughs> Öyle seviyor.
Oynuyor mu?
Evet, oynuyor.
Gerçekten mi?
Hadi oynasam ben mamalarını alayım. Evet, dökelim. Bunun da mamaları çok sağlıklı mamalar.
Gerçekten mi?
Evet.
Köpüş, oyuncağım var burada. Köpüş, köpüş, köpüş. Al, yakala. Yakala köpüş. Yakala, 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 yakala köpüş. Yakala, yakala, yakala köpüş. Yakala köpüş. Hadi yesin bakalım mamalarını.
İlk önce bir yesem.
Tamam. Benim parmağımı da yer mi?
Yer.
Ay ne yapıyorsun köpüş?
Çok seviyor. Ne gelirse yiyor.
Ne gelirse yiyor. Oy. Yemek yemeyi çok seviyor demek ki.
Evet. En sonunda kakasını yaptıracağız.
Kakasını yapacak değil mi?
<laughs> Bir daha istiyor.
Tekrar istiyor.
Köpüşüm, üç tane daha var, kusacaksın. Üçü de yeter sana. Hatta fazla bile değil mi?
Evet. Yeterli mi üç tanesi?
Yeterli bence. Bir tane daha olsun. Tamam. Tamam.
Tamam. Ha, wow diyor. Daha istiyor mu yani? Kaka bir, kaka iki, kaka üç, kaka dört, kaka beş.
Kaka üç. Kaka dört. Kaka beş. Kaka altı.
Evet.
Kaka yedi.
Evet.
Kaka sekiz.
Evet.
Kaka do kaka
Dokuz.
Kaka dokuz. Kaka on yok.
Dokuz olmuş. On tane değil miydi?
Yok.
Yok. O zaman çantanın içinde kalmış olabilir.
Evet. Yok anne.
Yok mu? O zaman dokuz taneydi. Biz yanlış hatırlıyoruz.
Evet. Oyuncağını oynatalım mı?
Olur. Biraz oyuncağıyla oynasın, olur mu?
Tamam.
Gel köpüş.
Ne?
Gel köpüş, gel gel. Gel köpüş.
Mama fırladı.
Gel köpüş. Bırak anneciğim, sonra alırız.
Tamam.
Gel köpüş.
Gel.
Gel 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 gel. Gel köpüş gel. Gel köpüş. Gel köpüş gel. Gel köpüş. Gel. Gel köpüş. Ay ay köpüş. Ay köpüş. Ay ay. Hay hay hay. Çok tatlış köpüş ya. Bakalım gözlerine.
Bak.
Ay çok tatlış köpüş ya. Hav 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 hav.
Çok tatlış köpüşün.
Evet. Burada videomuzu sonlandıralım mı anne?
Olur annem.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.